Herkese selamlar sevgili dostlar. Ben PlayDaay Demir Kırcan. Yeni bir oyunla karşınızdayım. Children of Morta. Morta'nın çocuklarını oynayacağız. Oyun Türkçe. Giriş yaparsan arkadaşlarına çevrimiçi oynayabilirsin. Çevrimiçi özelliklerini kullanmak için giriş yapmak ister misin? İstemem. Çevrimiçi özellikler devre dışı. Giriş yapmazsan arkadaşlarına çevrimiçi oynayamazsın. Zaten hiçbir arkadaşımın çevrimiçi oynamayacağım. Güncelleştirme, meydan okuma mabedi falan filan filan, zar zurt falan filan. Evet, birden başlayacağız. Meydan okuma mabedi, zor mod, hasar sağlığı arttırmış düşmanlar, zart zurt falan. Ana hikaye istiyorum. Sonra aile sınamalarına geçeceğiz. İlk ana hikayeyi bir oynayalım efendim. Yeni kayıt slotu bu olsun. Normal zorlukta olsun. Hatta daha kolayı varsa daha kolayı da tercih ederim. Çünkü bu tip oyunlar bazen çok zor oluyor. İzometrik kamera açısıyla 8 bit görsellikte bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Şimdi bir hikayeye girelim. Çayımızdan bir yudum aldık. Heyecanla oyunun başlamasını bekliyorum. Ops. Ninem, ninem. Büyük anne soğuk terler için üzerine yapışmış bir şekilde uyanır. Ne oluyor çocuğum, ne oluyor, ne oluyor diye uyanır. Düşüncelerini toplar.
Evladım. Romatizmalarım başladı yine, ağrım çok.
Diyerek ayağa kalkar. Sessiz evin içinde yankıyla uyanır. Bu korkunç görüntüsü ve kocaman evin içinde Rhea Dana'nın mabetine doğru gider. Rhea, tanrıçanın kızı, tanrının kızı. Ey Rena, sesimi duyuyorsan 3 kere vur der ve büyüsünü yapar. Mabette büyüler arar. Tanrıçanın sesi duyulmaz. Çünkü tanrıçaların sesi neden duyulsun? Yalnızca karanlık ve aç bir şeyin fısıltısını duyar. Çok açtır. Çok açım, çok der.
The old seer's bones felt the weight of their age as she climbed.
Dizlerini tuta tuta anneannemiz yukarı doğru ilerler.
The only thought on her mind.
Yalnızca düşünür. Tekrar mı başladı? Bu karanlık tekrar mı gün yüzüne çıktı der. İleride bir piramit vardır. Ve birçok gezegen. Neler oluyor? Tanrım. Torunlarım için korkmalı mıyım? Demiştir nine. Demiştir, konuşamam. Demiştir nine. Evet. Ve nine ne diyorsun?
One. He was to investigate Rhea's greatest shrine. His mother presented him with a fresh divinity shard.
Aha. Al evladım. Bir şey, taş, renkli taş.
From his brother came a newly sharpened sword.
Aslan parçası göreve çıkmaktadır.
His wife gave him a kiss, and his daughter's hugs were full of reason to return home safe.
Karısını öper, çocuklarına sarılır. Allah'a emanet olun der. Ben mabede giderem. Ey oğul, nereye gidersen der anası. Ey ana, ben mabede giderem der. Bre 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 diye kılıcını kalkanın sırtına atar ve kahramanımız yiğitçe ilerlemeye başlar. WASD tuşlarıyla ilerleyebilirsiniz. Shift tuşuna basarsanız kalkanınız açılır. Mouse'un sol tuşuna basarsanız kılıç çekip birilerinin kafasına gözüne vurabilirsiniz. Burada seçenekler, grafikler. 2400 tamam. Özel tam ekran tamam. Okey. Bir dakika. Hop. Ses. Anlatıcı sesi. Müzik sesini birazcık kısabiliriz. Çok müzik sesi istemiyoruz. Neden? Çünkü. Aa, o zaman ses çok kötü oluyor. Geri gelsin ses. Grafiklerimiz tamam. Türkçe, konuşma dili İngilizce. İngilizceyi değiştirebiliyor muyum? Hayır. Hiçbir şey değiştiremiyorum. Hücum dedi. Kahramanımız kuşlara zarar veremiyor. Çünkü kahramanımız iyi biri.
Rhea.
Bir dakika. Seçenekler. Kontroller. Düğme varsayılan, oynanış, altyazılar, daha geniş arayüz. Bu da olabilir. Daha geniş gösterge. Evet, bu da iyi olur. Daha geniş arayüze gerek var mı ya? Daha geniş arayüze gerek yok. Ne oluyor? Aman Allah'ım, ne oluyor burada? Bir kapı açılıyor. Mu? Hayır, açılmıyor. Gitmem gereken yeri kırmızı şekilde gösteriyor.
It first appeared as sludge given life, slithering creatures, small and vile.
Sanki bir çamur canlanmış. Aman Allah'ım. Sizi küçük pis yaratıklar. Şimdi hepinizin canını okuyacağım. Yok olun. Bu karanlığı bir an önce bitirmemiz lazım. Lanet olsun hepinize. Rhea'nın hizmetindeyim. Rhea uludur. Rhea yücedir. Ben de onun masum bir kuluyum.
Ah, çok yaşayayım. Kimse demediği için. Ha, buradan böyle kaçabiliyoruz. Kılıcımın gücüne bakmak ister misin ha? Bak böyle. Öyle güçlü kılıçla vuruyorum ki kimse yanıma bile yaklaşamaz. Bunu alabiliyor muyum? Hayır, alamıyorum. Hey! Gelin de görün gününüzü. Böyle çok kolay kazanırız. Gel bakalım lanet olası böcük. Burası checkpoint galiba. Aman Allah'ım, burada hayvanlar ölmüş. Neler oluyor burada?
A wall impeding further progress.
Aman tanrım, bu nedir böyle?
A battle was certain.
Savaştan kaçış yok. Tamam. Tamam kanka. Biraz canım azaldı. Bir tanesini içtim, bir tanesi kaldı. Hey kapı! Açıl susam açıl.
Banished by light itself, the corruption abated, leaving the shard cold in hand, dark, in need of life.
Çektim taşı, verdim gözüne. Siz kimin karşısında durduğunuzu sanıyorsunuz ha? Aman Allah'ım, birçok canlıyı yok etmişler burada. Geyikleri ve daha birçoğunu. Cevher taşı gerekir. Tamam. Aha, bir cevher taşı aldım.
The shard grew warm, humming softly from the harnessed energy.
Cevher taşını koydum. Bana bir şey verdi bu. F.
The shard grew warm, humming softly from the harnessed energy.
Altarın ilahi lütfu. Tamam. Şimdi bir şey eklenmiş oldu bu. Altarın ruhu gibi bir şey. Altarın oğlu Tarkan.
Before him was now one more dangerous than those that came before.
Sen kime vuruyorsun lan? Sen kime vuruyorsun lan? Çata. Böyle adamı mahvederim. Şimdi bir tane yetenek ağacımızdan gücümüz açıldı. Tamam Pampa. Yeteneklerimizi buradan uygun şekilde seçebiliyoruz. Kabul et. Bu yeteneğimizi seçmek zorundayız. Çünkü başka bir yetenek yok. Şimdi tamam. Aa, böyle bir şey atabiliyormuşuz. 9 dakikada bir atabiliyormuşuz. 9 dakika diyorum. 9 saniyede bir atabiliyormuşuz. Güzel. Otosave'imizi yaptık. Hello. Kimse yok mu? Şey arkadaşlar.
Goblins, a familiar threat, albeit farther out than usual.
Hadi ok atın. O oklar bana işlemez aslanım. Öleceksiniz hainler. Hain Kostok ve adamları.
Magnificent, dangerous, a land of love found and of love lost.
Hepiniz öleceksiniz. Ne olmuş ya? Burada bir şey yok olmuş. Kim yıktı lan bu kolonu? Kim yıktı lan bu kolonu?
Before him was sacred ground, left untouched in days gone by.
Okunmuş alan. Ermiş mezarına geldik. Aç kardeş kapıyı. Aha.
Remaining calm and collected, the shock of his heart skipping beats was concealed in expert fashion.
Kız! Ne geziyorsun sen burada?
Before him stood Linda, his eldest daughter, with bow and quiver at the ready, determined to do her part.
Ah. Kızım. Ne geziyorsun kızım kızım? Sen buraya mı saklandın diğerlerinden korktuğun için? Neyse. Artık Q ile elektrik verebiliyoruz. He, bu bizim şeyimiz, ultimiz. Aha. Tamam. İlahi kalıntılar. Q'ya basıyoruz. Sen kimin kızına vuruyorsun lan? Kerkenes. Kimse kızıma vuramaz. Kızı bırakın, ben alın. Dum dum dubu dubu dum dubu dubu dum dum dubu dubu dum dubu dubu dum.
Before the guardians were not beasts feeding, but monsters consuming, destroying others.
Bak bak bak. Hayvanları kurban ediyorlar.
They corrupted and distorted, creating even more hungry husks.
Yozlaşmış pislikler. Bunun bedelini ödeyeceksiniz. Hayırdır kardeş, şeytanlık mı yapıyorsun sen burada? Demek hayvanların ruhlarını çalıyorsun ha? Öleceksin. Hain Kostok.
Both father and daughter gathered their thoughts, their hearts heavier than before.
Yazık oldu, hayvanlar öldüler.
How would they explain what they had witnessed?
Çok yazık oldu hayvanlara. Hayvanlara karşı çok yazık oldu. İlk başarımızı kazandık.
The ancient tree had been Cut down.
Ve evimize geri döndük. Kadim ağacı kesmişler nine.
Together, father and daughter described the horror, creatures dripping with decay that slithered into bodies stuck between life and death to bolster their ranks.
Her yerde bok böcükleri var. Hayvanları öldürüyorlar. Ruhlarını çıkarıp iblis yapıyorlar.
Grandma Margaret confirmed what they all feared.
Nine.
It was the corruption, a cruel entity spoken of only with hushed voices, an ocean of darkness that flowed from the top of Mount Morta.
Evet, yozlaşma. Morta Dağı zirvesine akan bir karanlık. Morta Dağı'na çıkmalıyız.
And the Bergsons' duty was to stand against this devouring deluge of death.
Bergsonlar. Bu ölümün taşkınlığını durdurmak zorundayız.
Kevin was also eager to do his part in the family's fight, especially when his older brother Mark was off somewhere. He was as much a guardian of their mountain home as any of them.
Dağların muhafızı. Dağlar kızı Bergson, Bergson, Bergson.
She stood. If they were to reach the summit and destroy this evil, as the Bergsons of old had done in the past, they would need the assistance of the sanctuary.
Hep birlikte bu kötülüğü yok edeceğiz nine. Rahat ol. O iş bizde nineciğim. Aha. Abo! Merdiven üstüne merdiven. Bizim evin altında şey var, mahzen varmış ya. Bat Cave varmış. Batman'in mahzeni gibi mahzen varmış. Nine bu yer nere nine? Bize niye söylemedin daha önce burayı?
Given to the Bergsons by Rhea herself, the sanctuary was a gateway to the mysterious lands around the mountain.
Bizzat Rhea tarafından inşa edilmiş burası. Bergsonlara verilen sığınak, dağın etrafındaki gizemli topraklar açan bir geçitti. Gizli bir geçit.
Margaret pointed to the huge crystal at the center of the den, revealing their next task, to activate it and open the way to the source of the corruption.
Mağara merkezinde dev kristali işaret ederek yeni görevlerini açıkladı. Yeni göreviniz çocuklar. Kristali aktifleştirip yozlaşmanın kaynağına giden yolu açmak.
And once Rhea's three spirits are gathered on the grounds, the only gate to the top of Mount Morta will open in this chamber.
Rhea'nın üç ruhu da toplandığında Morta Dağı'nın zirvesine giden tek geçit buraya açılacak.
By himself, or with the assistance of those who loved him, John needed to gather the three spirits from their lands.
Üç ruhu topla, gazozu kap.
Without them, he would not be able to stem the flow of the corruption. Halls of Anaideia must be here, for she needs to be found.
Gidelim o zaman. Kızı oynayabiliyoruz. John'u oynayabiliyoruz. John oynayalım. John'la başlayalım. Bu biraz Hades gibi. Böyle öldükçe geri gelebildiğiniz tarzda bir oyun. Yani.
A celestial shard chipped directly from the ancient crystal in the sanctuary.
Ama gelişerek geliyorsunuz.
It would be the Bergsons' lifeline, a tether to pull them back home before death's fateful whisper.
Nine, Semavi Kristal'i çok iyi oymuşsun ninem. Çilekeş ninem. Sağ ol ninem. Allah razı olsun. Sağ ol ninem. Çilekeş ninem. Allah razı olsun senden. Gerisi bizde.
İpek mağaralar. En sevdiğim yer.
Filling the winding tunnels of the silk-covered caves, the acrid taste of poison lingered in the air. Spiders. Linda told herself it was only target practice as she readied her bow. They must find the spirit deep within the caves.
<coughs> Hadi bakalım başlayalım. Hikayeyi öğrendik. Kızım, neredesin kızım? M'ye basıp haritayı görebiliyormuşuz. Şu an harita çok küçük. Aç ulan kapıyı. Var mı lan daha gelecek olan? Topla altınları. Bu ne lan? Yeni bir şey oldu. Kodek almışız. R'ye basınca bunu atıyormuşuz. R'ye basalım. Basıyorum R'ye, olmuyor. Gelin lan. Örümcekler, yarasalar. Yeet. Kafirin çocukları. Gelin. Ben R'ye ateşini kullanırım. Vurma bana. Hain köpek. Suda bir şeyler var. Hareket eden bir şeyler var suda. Aha, level atladım. Gelin. Gelin la. Şunu geliştirebiliyor muyum? Aa, bunu bir daha geliştirebiliyorum. Bunu ikinci seviyeye çıkardık galiba, değil mi? Şunu yapabiliyormuşuz. Ha, bunu yaptık. Bu ne? Yakın saldırı saldırının John'un kalkanı tarafından bloklanması hasar alırlar. Aa, çok güzelmiş. Yani şunu şöyle yaptığımda hasar alıyorlar. Aa, kapı açıldı. Evet arkadaşlar, birinci bölümü burada bitiriyorum. Bir sonraki bölüme devam edeceğim. Şimdilik bu kadar. Morta'nın çocuklarıyla devam edeceğiz efendim. Bay bay.